Volkan kuş mu vuracaksın?
Çek abi. Çek.
Volkan şu sağdaki dala vur.
Heh.
Atsana.
Neredeki dala?
Bak uzun bir dal var bak sağda önünde.
Ya abi bir, bir adım öne çık.
Sağda sağda bak. Ta önde ya.
Sen çekiyor musun daha?
Atarsa çekeceğim.
Yukarı at yukarı. Day.
Ha.
Ha. Vay be neyin ne? Hadi Kamil hocam sen de. Arkaya, arka arkaya vur. Sese baksana abi ses bu.
Boşluğunu alsana ya. Boşluğunu al ondan sonra çek.
Ha gayret.
Vücudu aşağı çekmesin.
Boşluğunu alıyorum zaten.
Biraz daha aşağı in abi. Ha bu yakında.
Emre hazır mısın?
Evet.
Ha, abi bir saniye.
Oo.
Evet. Show must go on.
Vallahi.
Abi öyle kolay değil ki mermi basıyoruz da.
Bir kulak yok ben zaten.
Abi ben kendimi koruyorum ya.
Abi şeyi de gösterelim de.
Mola verseniz.
Ne diyorlar buna?
Kurski'yi gösterme abi ayıp.
Yok yok yok.
Abi sen şuna şundan kullan bak.
Abi özel özel bir şey. Karıştı ölçelim bakalım.
Tamam amca bende pislik yok.
Yok yok bir şey diyorum.
Karış.
Bu versin.
Biri bakarsın jandarma telefonu açar der ki bu mu atıyorlar der tamam mı? Ben sağ Yok yok ondan değil ya.
Ya tövbe estağfurullah ama gidelim ya. Hayır vallahi böyle değil de ben tırsarım.
Ya vallahi bile. Ya bırak fazla iyi değil demek istiyorum.
Vallahi tırsarım.
Ben
Bu hepsi ruhsatlı mı?
Hepsi ruhsatlı abi.
Bulundurma mı?
Hepsi taşıma ya.
Ya bir şey olmaz derim yani.
Bir şey olmaz o zaman ya.
Niye abi ya? Adam şikayet edersiniz.
Şikayet edin ya.
Fazla diyorum hani gitmesin diyorum. Normal değil mi?
Şimdi.